Sırada müşteri odaklı yaklaşımlarıyla beğeni toplayan Happy Homes İstanbul kurucusu Neslihan Taner'in başarı hikayesi var.
Happy Homes firmasına konuk oluyoruz. Karşımızda Neslihan Taner bulunuyor. Öncelikle Neslihan Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Neslihan Taner ben. Gayrettepe'de yaşıyorum. Aslen Ortaköylüyüm. 10 yıldır, yaklaşık 10 yıldır henüz olmadı ama çok yakında olacak. Bu işi yapıyorum. Çok severek yapıyorum. Misafir ağırlamayı çok seviyorum ve yeni insanlarla tanışmayı çok seviyorum. O yüzden de çok mutluyum işimden.
Neslihan Hanım, Happy Homes firmasının kuruluş hikayesini ve vizyonunu izleyicilerimizle paylaşabilir misiniz?
Happy Homes'un kuruluş hikayesi aslında hem bu işi çok yapmayı isteyip sonra da çok korkup bir işletmeciyle çalışarak başladı. Fakat kendim çok detaycı biri olduğum için işletmecinin işletmesini <laughs> beğenmeyip elinden alıp kendim işletmeye başladım. Aslında böyleydi. 7 odalı bir yerim vardı. Kendim işletmeye başladıktan sonra şu an 55 odaya kadar çıktım. Her şeyi kendim yaptım. Çok zor yollardan öğrendim ama yani her şey şu an çok harika ve mutluyuz hep birlikte.
Müşterilere sunulan hizmetler nelerdir Neslihan Hanım?
Her tür konaklama seçeneğimiz var aslında. Hem çok kısa süre konaklayıp gidip 2 gün kalıp giden, sadece eğlenmek için gelip 3 gün kalıp giden küçük odalarımız var. Aynı zamanda daha çok büyük ve aile odalarımız var. Aile odalarımız daha çok tercih ediliyor. Çünkü hepsinin bir arada kalabildiği, hepsinin birlikte yemek yiyebildiği, oturup sohbet edebildiği daire şeklinde yerlerimiz olduğu için daha çok onlar tabii ki tercih ediliyor. Bunun dışında küçüklü büyüklü birçok yerimiz var.
Peki, rezervasyon yapacak müşteriler firmaya nereden ulaşabilirler?
Sattığımız web sitelerinde cep telefonum mutlaka var ve 7/24 bana ulaşabilecekleri yazıyor. Ve geldiklerinde gelmeden önce zaten iletişime mutlaka geçiyorum. Ayrıca happyhomesistanbul.com.tr adresinde kendi cep telefonum, şahsi cep telefonum var. Orada da aynı şekilde birebir her misafirle ilgilendiğimiz için Zaten gelmeden önce başlıyoruz komünikasyonu. Ondan sonra geldikten sonra da hep benimle iletişim halindeler.
Neslihan Hanım, firmanın kalite politikasına değinebilir misiniz?
Tamamen misafir üzerine kurulu, misafirin rahatlığı, buradan mutlu ayrılması, hem şehrimizden hem kaldığı yerden mutlaka temizlik birinci sırada, güler yüz ikinci sırada. <laughs> Bunları yaptıktan sonra zaten misafirler de çok mutlu ayrılıyorlar ve birebir zaten sürekli ilgileniyor kalışları sırasında. Kalite politikamızı tamamen onların ihtiyaçları üzerine yapıyoruz. Gelen misafirin ihtiyaçları üzerine kuruyoruz. Bebekli mi, bebeksiz mi, yeni evli mi, balayına mı gelmiş, çocuklu mu, gerekli her şey var mı bir bebek için ya da bir balayı ise gelmeden önce ufak sürprizler mutlaka hazırlıyoruz. Bazen onlardan talep geliyor, bazen çoğunlukla ben sürpriz hazırlıyorum fakat özel talepler de gelebiliyor. Onları da hazırlıyoruz. Dediğim gibi misafirin bütün ihtiyaçları bizim için <laughs> yani kalite o yönde gidiyor.
Müşteri memnuniyeti nasıl sağlanıyor Neslihan Hanım?
Hep yanında olarak nerede yemek yiyecekler, nereleri gezmeleri lazım, çoğunlukla soruluyor. Nereden nereye nasıl kolay giderler? Mutlaka bunların bilgisi hepsine verilir. Ev içinde bir ihtiyaçları var mı? Kalış süresine göre 2-3 günde bir sorulur mutlaka. İhtiyaçlar hemen anında giderilir, asla bekletilmez. Ve sürekli de tabii gittikten <laughs> sonra bile iletişim halinde kalarak memnun olmalarını sağlamaya çalışıyorum.
Happy Homes firmasında konuklara sunulan gezi tavsiyeleri de mevcut.
Çok bir servisimiz yok bununla ilgili fakat hemen hemen her dilden birlikte çalıştığım, misafirlerin mutlu olduğu rehberler var. Aynı bizim gibi misafiri el üstünde tutan. Onlara yönlendiriyorum genelde. Gerekirse ben yapıyorum organizasyonlarını. Gelip bizim adresimizden alıp götürüyorlar. Onun dışında mutlaka büyük büyük listelerimiz var. Mutlaka görülmesi gereken yerler, gidilmesi gereken bölgeler. Kendimizin de mutlaka yediği, eğlenmeye gittiği yerler mutlaka kendimizin de benim de memnun olduğum, misafirlerin de memnun kalkacağı yerler tavsiye edilir. Oralarda ne yiyeceklerine, ne içeceklerine kadar söyleriz mutlaka.
Firmanın sunduğu ek hizmetler nelerdir peki Neslihan Hanım?
Havaalanı transferi yapıyoruz. Birlikte çalıştığımız bir şirket var. Sadece organizasyonu yapıyoruz. Onlar alıp adrese getiriyorlar. Boğaz'da eğlence talep gelirse organize ediyoruz. Bazen çok ekstrem şeyler <laughs> talep edilebiliyor. Helikopter gezisi gibi. Onları organize ediyorum.
Bunun dışında da zaten rehberlerimiz var. Rehberlerimizde özel turlar ayarlayabiliyor.
Peki, müşteriler Happy Homes firmasına nasıl ulaşabilirler?
happyhomesistanbul.com.tr'den ulaşabilirler. Instagram hesabımız var. Yine Happy Homes İstanbul ismi. Facebook hesabımız var. Happy Homes İstanbul. Buralardan ulaşabilirler.
Son olarak Neslihan Hanım'a teşekkür ediyor. Kendisinden son sözlerini alıyoruz.
İstanbul'a gelin, bizimle kalın ve mutlu olun.